Gelen, Çeçenistan'dan gelen. E çünkü o orada hı, hı, görmüş, evet.
Şimdi bunlar Srebrenica'yı falan görmüşler. Ya bu, bu o travma buraya yansıyor. E sanki bir, bir yerden bir şeyin öcünü, intikamını almak gibi intikam duygusu.
Bir intikam.
Yani bu Türkiye topraklarından en az katılımın olmasının sebebi bütün eleştirilerimize, tenkitlerimize, şerhlerimize rağmen buralarda bu tasavvuf kültürünün, yani İslam'ı bu tasavvufla birlikte bir arada harmanlayan kültürün o medeniyet algısının yansıması. Yani bu topraklardan oraya gidenlerin az olmasının kesinlikle bu Türk İslam kültüründeki İslami kavrayış biçiminin çok etkisi var. Doğru mudur hocam?
Doğru.
Yani tarikata siz intisap etmezsiniz. Amenna. Ama orada bir tarikat tecrübesine de böyle küfür nazarıyla bakmazsınız. Türkiye'de son dönemde özellikle bu Kur'an eksenli ve tırnak içinde söylüyorum, salt İslam'ı Kur'an'a indirgeyici yaklaşımın da aslında a, referans çerçevesine baktığınızda kökeninde bin dokuz yüzlü yılların başındaki Selefi akılcılık dediğimiz Reşit Rıza'ya, Abduh'a doğru uzanır ucu. Onun da mesela Abduh'un Risaleti Tevhidi vardır. Adam itikadi düşünceyi tamamen ilk dönem İslam'ının berrak çerçevesine göre kurmayı denemiştir. Bakarsanız Türkiye'de de bu selefi söyleme yatan, yatkın söylemler İslam Kur'an'dan ibarettir. Söylemi en fazla buraya yatar biraz.
Diyor ki bir izleyicimiz, insanlara tarih ve bağlam çerçevesinde Kur'an'ı okumayı tavsiye edince hep küfürle itham ediliyoruz.
Edildik zaten. Yani bizim şu anda az çok bir ibra, durun hele Mustafa Hoca bir şey söylüyor. Dinlemeye değer denilmesi Işid musibeti sayesinde oldu ya.
Halbuki siz öncesinde işaret ettiniz aslında bu tehlikeyi.
Et, yani yıllarca söylüyoruz, tekbiri biz yedik ya. Yani niye? E hoca sen bu Kur'an'ı tarihe mi gömüyorsun? Tarihe gömmüyorum. Yani bu ayetleri mutlak tarihinden, zamanından, Peygamber Efendimizin, sahabe-i kiramın yaşadığı tecrübeden ne oldu bitti de bu ayeti kerime geldi? Bağlamını dikkate almadığınızda, cümle düzeyinde, lafız düzeyinde anlam çözümlemesi yapıp oradan hükümler kurarsanız, bunun maksadını, arka plandaki muradını analiz etmezseniz, e şimdi o zaman önünüze bu işi çıkar işte.
İşte örnekler ve kıyaslamalarla da az önce izah ettiğiniz gibi hocam. IŞİD'in yaptığı bu.
Bunun iki tane çözümü var. Birisi en kolay çözüm.
Çağdaş değer yargıları ve yaşadığımız hayat pratikleri, normlar, bu Kur'an-ı Kerim'in bu işte savaşmayla, e, savaş hukukunun gerekleri olarak zikredilen enfalle, ganimetle, işte evma meleket eymanüküm, cariyeyle vesaire, köleyle bağlantısını kabullenmediğimiz zaman hı hı. birinci seçenek şu, kolay. Yok öyle bir şey Kur'an'da canım. Tabi tabi. Kur'an iki bin on dörtte Etiler'e indi sanki ya. Bir, bir çözüm yolu bu. İkinci çözüm yolu da bu ayetleri, ayetleri, ayetlerin inişinde bir zemin vardır, bir zaman vardır, bir yaşanmışlık vardır. O bağlamdan okuyalım, oradan çözümlemeyi, mesajı, muradı anlamaya çalışalım. Yani bugüne aynıyla, lafzıyla birebir fiilen tatbik etmek yerine bir durun, bir düşünelim, orada ne olmuştu bir bakalım, çözümleyelim. Ayetin mesajını, ruhunu beri tarafa taşıyalım. Yani tefsirini anlayalım, bugüne tevilini uyarlamaya çalışalım. Bu bizim anladığımız şey. Bir de üçüncü seçenek var, Işid seçeneği. Ne yazıyor? Birebir lafzen zaman, zemin, muhatap, koşul, şart bakmadan uygula.
Uygula.
Uygulayınca bu çıkıyor.
Bu Kur'an ayetleri için değil, hadisler için de geçti.
Hadisler için de geçerli. Ben Hazreti Peygamber'in bir hadis-i şerifi var. Ben insanları la ilahe illallah deyinceye kadar savaşmakla emredildim.
Ama bir başka hadis var. Men gâle la ilahe illallah dehalel cennet.
İllallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girer.
Cennete gir.
Şimdi şimdi men gale la ilahe illallah dehalel cenneti siz mutlaklaştırırsanız, Kur'an-ı Kerim'de bu kadar yükümlülük, emir, farz, vecibe nereye gitti? O zaman hiç gerek yok yani bunlara. Ama İmam Şatibi tam bu örneğe bu hadisi verir. Kur'an'ı nüzul ortamında anlamanın, yorumlamanın gerekliliğine dair bu hadisi verir. Ayetlerin esbab-ı nüzulü olduğu gibi hadislerin de esbab-ı vurudu vardır. Bu hadis belli ki der, İslam'ın daha henüz şer'i yükümlülüklerinin vaz edilmediği, Mekke döneminin belki ilk yıllarında, Ammar bin Yasir'in işte anasının babasının zulme şehit edildiği dönemlerde La ilahe illallah derim de sizin şirk inancınıza dönmem dediği dönemde söylenmiş bir hadistir.
Şeylerini.
Ama Medine'nin altı yüz otuz iki yılında inen Tövbe suresinin indiği dönemde bu hadisin hükmü artık geçerli değil. Çünkü ondan sonra İslam'ın namazı, zekatı ve bütün emirleri gelmiş. Dolayısıyla bağlamsız okuyunca bizi bakın nerelere savuruyor. Bunu anlamakta, bunu anlatmakta fayda var. Yani biz bu hadisi lav etmedik. Yanlış sonuçlar üretmeyin diye zamanını, zeminini tespit etmeyi amaçlıyoruz. İşte bağlamsız okunduğunda önümüze Işid tecrübesi çıkıyor ve bazen de maalesef ama maalesef bir musibetten bazen bir nasihat evla ümit edilir ki bu tecrübe bizim bu dışlayıcı, inhisarcı, tek tipçi, böyle parmak sallayıcı İslam söylemlerimizi gözden geçirmemize, bizim birbirimize karşı hüsnü nazarla, sevgiyle, merhametle, yani Fetih Suresinin son kısmındaki ruhamâ'u beynehum, birbirlerine karşı alabildiğine şefkatli, merhametli davranmamıza bu tecrübeler vesile olur.
Veya innemel mu'minune ihve, kardeştirler.
Heh. Mümine ihvetün. Başka bir şey olamaz. İnneme hasır edatıdır. Müminlerin başka bir seçeneği olamaz. Ancak olsalar olsalar birbirleriyle kardeş olabilirler. Şimdi orada biz sizi evet ayrı etnik